Herkese merhabalar, ben Harun. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Lütfen beğenin, izleyin. Aslında beğenin, izleyin de saçma oldu ama lütfen kanalıma abone olun. Öncelikle o, çünkü çok az daha abonem var. Akshan oynayacağım. Bayağı uzun süredir Akshan oynamamıştım. Ee, aynı zamanda topta Kai'Sa var. Kai'Sa belki bir trollük yapıp ya da Kai'Sa artı Yuumi bir trollük yapıp biz pre izler, saçma sapan bir şeyler der diye şey yapmadım. Adı nedir? Ee, Akshan aldım. Belki topa gidebilirim düşüncesiyle. Karşımda Jinx ve Lux var. Jinx sadece şu an burada gördüğünüz üzere. Lux da herhalde gelecek veya şey vardı, A F K'ydi. Ee, oyun sonunu hatırlıyorum. Sonuçta sonradan seslendiriyorum. O sebeple Jinx için kötü bir oyun. Şimdiden spoiler vermiş oldum ama çok bir anlamı yok. <laughs> Zaten iyi oynamadığımı düşündüğüm videolarda çekmiyorum. O ayrı bir konu. Yuumi videosu çekmeyi düşünmüyorum. Bir şey olarak nasıl diyeyim. Ee, bence keyifsiz ve zevksiz bir karakter. Anlamsız bir karakter. Ee, ondan sonracığıma ne denir? Harbiden gereksiz bir karakter. Yani oyunu oynamadığınız bir karakter. Adam bakın yanında hiçbir şey yapmadı şu ana kadar. Sadece içimde geziyor. Belki de şu an adam bakkala gitti ve geldi. Ekmek aldı kendine. Yemek yiyor. Bir şeyler yapıyor. Ama <laughs> bir anlamı yok. Ara ara böyle can basıyor işte bana. Bir tane de böyle ilk yetenek kullanayım falan diyor böyle. Öyle. İçimize girip girip çıkıyor. Oynadım. Keyifli. Düşününce böyle gerçekten oynayınca keyifli. Yuumi. Ancak çok da şey değil ya. Videosunu çekeceğim bir karakter değil ya. Gerçekten. Yeni çıktığı zaman belki çekebilirim de. Yani Yuumi'de ne anlatılır ki? Neyin triğini vereceğim? Milletin içine girin ve hiçbir şey yapmayın mı diyeceğim yani. Burada çok büyük bir hata yapıyorum. Orada yani hatadan kastım refleksif bir hata.
Çünkü burada şeyi görüyordum. Az önce zaten siz de gördünüz. Nunu'yu, ancak gene de üçüncü yeteneği kullandım. Burada Jinx büyük bir hata yapıyor. Yani daha doğrusu ikisi birlikte büyük bir hata yapıyor. Anlaşmazlık yaşıyorlar. Sonra zaten bu adam A F K olduğu için büyük ihtimalle A F K olduğunu oyun içerisinde pek fark etmemiştim. Şey yapıyorum. Adı nedir? Şu an bilerek Yuumi yesin diye vurdum. Ancak kendisi şey yapmadı. Ben de bir tane daha yiyeyim dedim. Çünkü Yuumi'nin manası çok çabuk azalıyor. Eğer bu kadar baskın bir şekilde oynamasaydık bu koridoru muhtemelen yapmazdım. Hatta kesinlikle yapmazdım. Çünkü baksana adamın üstüne atlıyorum. Her şeyi yapıyorum. Vuruyorum. İşte öldürmek üzereyim. Orada re-, refleks değildi. Bunu gördüm de. Bir anlık gecikmeyle sıçra attım. Gereksiz bir sıçra oldu. Neyden bahsediyorum? İlginçtir ki Yuumi'de şöyle bir özellik var. Yani aslında özellik değil de trik olarak belki oynamayacağım ama Yuumi trick'i vereceğim. Yuumi ipucu, daha doğrusu Yuumi nasıl oynanır gibisinden. Şu şekilde içimize çıkacağımız yön, yani içimizden çıkarken çıkacak, çıkılacak yön belirlenip çıkıldığı zaman şöyle bir artı olabiliyor. Caitlyn ultisini, şu kar topunu engellemek gibi şeyler yapabiliyor. Neyse ki son anda döndüm. Öyle bir artı oldu. Klasik eşya dizilimini yapacağım. Yani eş, klasik eşya dizilimi dediğim adı nedir? Vayne videosunda da olduğu gibi o abartılı vuran güç kılıcı artı neydi? Aklın sonunu alacağım. Mahvolmuştan sonra, çünkü çok fazla vuruyor. Gerçekten gereksiz fazla vuruyor. Yani kesinlikle nerflenmesi lazım. Burada böyle güzel bir artı olması iyi oldu. Aşağıya, daha doğrusu nereye attı o ultiyi bilmiyorum ama kalkanıma çarptı ve bir anlamı olmadı. Ne yazık ki o minyonu da kaçırdım. Bir yandan dürtüyorum. Elektrik verimin olmasının çok güzel bir yanı var. Takasları çok iyi yapabiliyorum. Takasları gerçekten çok iyi yapabiliyorum. Burada çok ileri gidiyorum ancak bariyerime güvendiğim için de rahatlıkla alabiliyorum. Burada asıl hatayı şimdi yaptım. <laughs> Çünkü düzgün ayarlamadım. Biraz daha duvara yaklaşıp menziline girmeden vursaydım ve ardından ultiyi kullansaydım çok daha etkili olabilirdi. Ee, ancak ne yazık ki öldüm. Burada da böyle büyük bir hata yapmış oldum. Mahvolmuşu bitirdim. Hayat güzel. bire iki gerideyiz. Ne yazık ki ağı tutturamadım. Kancayı daha doğrusu. Akshan'da giderken ne yazık ki, e, A D C oynadığım için Akshan'ın şu yanını şey yapamıyorum. Adı nedir? A F K olduğu buradan belli oluyor aslında. Lux'ın. Ee, Akshan'la giderken ikinci yeteneği kullanmıyorum neredeyse A D C oynadığım için. Çünkü roam atacak bir yerim yok. Koridoru ittirip ondan sonra belki çok büyük avantaj sağlarsam atabileceğim bir durum. E, şey yapmak, roam atmak. Çünkü ikinci yetenek onun dışında pek bir anlamı yok. Adam zaten bizi görüyor belli bir seviyeye yakınlaştıkça. Sadece çalılara, ne denir ona? Bir tane daha vurdum. Çalılara, daha doğrusu çalılardaki totemlere vesaire, direkt totemlere aslında yakalanmamak için gayet iyi kullanışlı bir şey. Ancak veya şu an burada pusmak için vesaire. Ancak gene de o kadar etkili değil. Burada çok kötü durumda kaldık. Sıçrayla kaçıyorum. Bana Yuumi kalkan attı. Can bastı vesaire. Ne, neyse ki şu karakteri alabildik. Nunu'yu alabildim. üç bire geldim. Fazlasıyla öndeyim. Master Yi arkadan Jinx kovalıyor. Ben de normalde Jinx'in peşinden gitmeyi düşünüyorum. Ancak canım çok az olduğu için şuradaki can eriğini alıp Lux'ı avlamanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde. Şu an A F K mi acaba oynuyor mu? Onu da düşünüyorum. Bilerek kovalamıyorum çünkü yeteceğini düşünüyorum. Kalkanının biteceği vakte göre ayarlıyorum ultiyi. Ondan dolayı büyük bir artı sağlıyor bana. Ancak A F K olduğu da fazlasıyla belli Lux'ın. O sebeple bayağı acımasız bir oyun oluyor. Ben bunun A F K olduğunu tabii oyun içerisinde bilmiyorum. Onu da belirteyim. Geri döneceğim. Şu Sokarca'ydı galiba. Sokarca'yı alacağım. Ondan sonra e, ikinci eşyayı alıyorum. Kritik vuruş eşyasını ki daha hızlı bitirebileyim. Yolda giderken ben bilerek her seferinde kancayı atıyorum ki daha hızlı bir yere ulaşabileyim. Büyük bir artı sağlıyor. Şu an mesela ben bunu kullandım. Benim buradan böyle gelmemin gerçekten zerre anlamı yok. Yani şimdi ne yapabilirsin ki? Yani en fazla diğer ikinci artısı şu hızlı koşma olabilir bu yeteneğin aktif olarak. Mesela adam baksana beni görüyor. Ve büyük bir alandan görüyor. Yani benim menzilimin dışından görüyor. Adama vuramıyorsun. Sadece çalılara yakalan, yani çalılar diyorum da totemlere yakalanmamak için yapılmış bir yetenek olduğu için çok da anlamsız bir yetenek gibi geliyor bana. Rahatlıkla aldım. No problem. Sadece ancak ikinci yeteneğin pasifi çok güçlü olmasının büyük artıları oluyor tabi. Şu an beşe altı ve beş skoru ben almış bulunmaktayım. Çok fazla vuruyorum. Ne yazık ki e, şeyden de bottan da Kai'Sa fidleyerekten Garen'e fazlası skor vermiş oluyor. Can eriğini bilerek yemiyorum karşı tarafınkinin. Çünkü kuleden barikat almak daha mantıklı geliyor. Yaklaşık yüz beş gold, yani yaklaşık değil direkt yüz beş gold kadar fark var. Bu büyük bir artı sağlıyor. Şans eseri kule dibine yakalanmıyorum. Kule dibi, yani kule dibine yakalanmıyorum dedim. Kuleye yakalanmıyorum. Burada direkt kaçıyorum çünkü durdurabileceğimi düşünmüyorum. Burada şöyle gene büyük bir hata yapıyorum ve ölümün eşiğine geliyorum ve ölüyorum hatta belki de. Şans eseri kurtuluyorum. Hop, bir anda kaçıyorum ve rahat ediyorum. Bayağı aslında hatalı oynadığım bir oyun bu benim. Normalde e, büyük bir artı sağlıyor bana bu ultiyi kullanmak. Çünkü tamam Lux önüne geçiyor ama minyonlara geçirseydiler daha mantıklı olurdu. Şimdi ben rahatlıkla kovalayabilirim. Kim ne derse desin. Şuraya bir totem atıldığı için diğer tarafa totem atıyorum. Burada Yuumi gerçekten aslında düşünce iyi oynuyor. Tamam, ben Yuumi'yi sevmem. Oynaması da çok keyifli olduğunu da düşünmem şeyden dolayı. Oyun oynuyormuş gibi hissettirmediği için. Böyle çok zamanlama oyun karakteridir Yuumi. O sebeple hoşuma gitmez. Ancak gene de bu adam iyi oynuyor Yuumi'yi. Şu an şeyi aldık diye e, topu, şu anki topu aldık diye mide doğru gidiyorum. Bu oyunda benim anlamadığım nokta şu. İnsanlar vadinin alameti açmayı bilmiyorlar. Gerçekten bilmiyorlar. Şimdi eğer ben bu hareketi yapmış olmasaydım adam gidecekti, şey yapacaktı ya. Kafaya attırtmayacaktı. Ya böyle saçma sapan bir durum var. Ta gidiyor adam base'in oradan açıyor. Ondan sonra da şey yapmayı bekliyor. Vurmasını bekliyor. Çok değişik bir yöntem diyeceğim. Yöntem desen değil. Mantıklı desen değil. Saçma sapan bir şey işte. Burada gene Lux'ı yakalıyoruz. Pasiften yararlanıyorum çünkü tek vuruş hızlandırıyordu bizi. Direkt ultiyi basıyorum. Ben normalde ultiyi şey yapabilirim ancak niye, yani ultiyi bırakabilirim, ölebilir. Ancak niye yapmadığımı bilmiyorum. Bildiğim bir bilgi ama niyeyse yapmıyorum. Aklıma gelmiyor. Durduk yere zaman kaybediyorum. Bunu da mesela geri çevirmem lazım. Şu an düşündüğümden hızlı ve enerjik konuşuyorum tuhaf bir şekilde. Kai'Sa gene ölüyor. bir dört bir gidiyor. Bense altı bir gidiyorum. Neyse ki tüm yük bende değil gibi bir şey. Bu sebeple büyük bir mutluluk içerisindeyim. Oyun içerisinde en azından kazanacağımızı düşünüyorum. üç bin dokuz yüz param oldu. Bu sebeple geri dönüyorum ki eşyayı bitirebileyim. Ardından da yargı dağıtmaya başlayacağız. Çünkü e, nasıl diyeyim, iki eşyayı birden bitirmiş oldum hatta. Bu sebeple yargı dağıtmaya başlayacağız.
Fazlasıyla güçlü olacak. Düşününce bunun pasifiyle, yani Vayne ve bunun pasifinden dolayı çok mantıklı. Yani bu tarz eşyalar dizmek. Ben hatta bu eşya dizilimini Jinx'e falan da yapıyorum. Çünkü çok hızlı vuruyor. Çok fazla vuruyor. E, saldırı gücünün yanı sıra büyü hasarı da vuruyor. O sebeple büyük bir artı sağlıyor. İkinci yeteneğin tek kullanım alanı gibi bir şey oldu. Çok geç bastım şeyi. Ne denir ona? Bariyere. O sebeple bayağı hasar yedim. Bariyer gene anlamı olmazdı. Çünkü arkada yakalandığım için. Bundan sonrasında şeyi almayı planlıyorum. Neden ona? Çizmeyi, daha çizmeyi bile almadım. Çizmeyi alıp ondan sonra cima, neydi adı? Civa kuşağını alıp, civa efsununu alıp şey yapacağım. Bir daha aynı duruma düşmemeyi planlıyorum. Onu hatırlıyorum. Bu çizmeyi alıyorum. Belki ne alınabilirdi? Bu çizme yerine e, büyü direnci çizmesi var. Çivili olan o zırh çizmesi var. Belki onlar alınabilirdi ama çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü fazlasıyla öndeyim. Ve e, bu çizmeyi daha çok seviyorum tüm çizmelerden. Çünkü sömürü veriyor bize. Can sömürüsü veriyor. Can çalma değil. Can çalma sadece şeye yarıyor. Ne yazık ki mesaj geldi. Sesini duydunuz. E, can çalma sadece düz hasarlarla olmasını sağlıyor. Adı nedir? Can emme ise sadece yeteneklerin verdiği hasarla sağlanıyor. Mesela şu an ideal bir şekilde kullanmaya çalışacağım ben bu vadinin alametini. Az önceki olaydan sonra. Direkt gidiyorum saldırabileyim vesaire diye. Ultiye atmayı düşünüyorum ancak hem geç kalıyorum hem de çok mantıklı olmuyor. Çizmeyi bilerek basıyorum. Bunu kesmeyi planlıyorum. Burada hasarı yememek için kaçıyorum ancak o da benden kaçıyor bu şekilde. Böyle bir artısı olmuş oluyor. Onun ultiyi kullanması sebebindeki. Nerede kalmıştım? Ben neyden bahsediyorum en son? Bir şeyden bahsediyordum. Bir şey anlatırken alametin kullanımından bahsedecektim. Ha, şu var ki mesela ikinci yeteneğin kullanımı o sebeple keyifli değil. Burada fazlasıyla rahat bir şekilde öldürüyorum. Burada iyi ki, çok şükür ki Varus önüne geçiyor. Ve halledebilirim. Orada yanlışlıkla basıyorum ona. Ancak olsun. Fazlasıyla hasar verebiliyorum şu an. Mahvolmuş kralın kılıcı sayesinde bir ve iki durumdayım. Hatta bir ve üçte kalmıştım az önce. Çok şön bir oyun. Hoş bir oyun. Bir tane daha vurmam lazım. Bir tane daha vurmam lazım. Ancak üçüncü yeteneğim geleceği için de biraz daha rahatım. Çünkü hop öldürebilirim. Ardından Jinx geliyor ve tatlımız hazır oluyor. Baya güzeldi. Bu mesela fragmanlık bir yer gerçekten de. O sebeple zaten ben her seferinde bunu söylüyorum ama zaten siz görmüş oluyorsunuz fragmanda. Fragmanda bunu koyacağım. Hoşuma gitti.
Ki uzun süredir de böyle karizmatik oyun oynamamıştım. Tamam, Amumu'yla ultiyi dört kişiye falan tutturmak gayet güzel vesaire ama yani bir ve üçten ki bir bakıma şans eseri bir ve üç gibi bir şey oldu. Varus'u tekledim ulti sayesinde. O biraz Varus'un hatası değil de neyden olabilir diyeceğim. Yani mantıklı bir hamle ama nasıl diyeyim, çok da mantıklı sayılmaz. Şimdi önüne geçmese, Jinx'in ölmesine izin verse büyük ihtimalle ben o bir ve üçü yapamazdım. Ancak Varus'un o hatası sayesinde onu rahatlıkla kesmiş oldum ve diğerlerini de hiç acımadan katletmiş oldum. Şu an on bire iki gidiyorum. Fazlasıyla öndeyim. Ebedi'yi bitirdim. Şu an tüm eşyalarım tam. Sadece civa kuşağı kaldı. Tık tık tık. Onu da hızlıca öldürüyorum. Ultimi de atıyorum. Mesela bu sefer erken bitiriyorum biraz daha. Zaten ölecek diye daha erken de bitirebilirdim. Yani bırakabilirdim, bitirmekten kastım. Oyunumuza da devam ediyoruz. Ben bu jungle'ları anlayamıyorum. Şu anlamda normalde A D C olan benim. Ama özellikle kendisi çarp alıp atıyor. Yani çarp atıp alıyor. Şimdi birader sal da yani biz alalım. Sıçrasını aldık. Rahattı. Yani ha-, hasarın tamamını veren neredeyse benim. Kill'lerin tamamını neredeyse ben almışım. Yarısından fazla kill bende. Bilerek ben şeyden çıkıyorum. Bir yandan onlara hasar veriyorum. Yarı canını indiriyorum. Çünkü Garen'e vurmanın pek bir anlamı olmuyor. Gene üçüncü yetenekleri rahatlıkla alıyorum. Belki ulti ile birini alabilir miyim diye bir şeyim oluyor ve çok güzel bir şekilde alıyorum. Lan burayı da iyi oynamışım ha. Burayı da iyi oynamışım. Beğendim. Yani ultiyi atarak alma şeklimi beğendim. Burada güzelmiş. Ama ilk yer daha güzeldi bence. Onun, ona dikkat etmemiştim. <laughs> Şimdi oyun bitti. Çok rahat bir şekilde. Böyle taşkınlıklar yapıp öldürebiliyorum. Bilerek bariyer basıyorum ki daha az hasar yiyeyim. Rahatlıkla da öldürüyorum. on sekize iki gidiyorum. Şu an rakip takım, e, teslim oldu ve oyun bitti. Evet, gerçekten oyun bitti lan. Ben birkaç dakika daha süreceğini hatırlıyordum buranın. Neyse. Bura güzeldi. Şimdi son değerlendirmemizi yapıp, e, kapanışa geçeceğim. Genelde abone olma şeyini neden ona? Çık-, çıkış ve girişi, e, neydi la? Adını unuttum. Slogan gibi yapardım ama şimdi hatta saldım gibi bir şey oldu. Çünkü hem enerjik olmuyor hem de samimi olmuyor. Robot gibi kalıyor.
Ondan dolayı öyle yapmayacağım. Burada anlıyorum ben Lux'ın A F K olduğunu. Ben normalde oyuna başta girdiğini, ondan sonra çıktığını falan düşünüyordum. Ancak böyle sonradan izleyince herhalde tam anlamıyla tamamen A F K'ymiş. Hasarım acayip fazla diğerlerine göre. Bu bayağı büyük bir artı. Zaten oyunu getiren şey de bu oldu. Altınım da öyle. Keyifli bir oyundu bence izlemesi. Çünkü zaten şovmen bir karakterdi ve bayağı da şov yaptım. O sebeple hoştu. Hoş bir oyundu. Karşıda da Garen iyi oynamış zaten. Her neyse, burada videoyu kapatacağım. Kanalıma abone olmanız gerçekten beni sevindirir. Lütfen abone olup beğenin ve kendinize dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın.